Dünyanın tadında Sevilay Hanım'dan Çerkez mutfağının Çerkez lezzetlerini öğrenmeye devam ediyoruz. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi de velibah yapalım. Ee, hamurumuzu yoğurduk.
E, hamuru yoğurmuştunuz.
Biraz dinlenmesi gerekiyordu. O yüzden ılık su, tuz, maya ve un. Başka hiçbir şey yok. Biraz şeker atarsak maya tabii daha çabuk reaksiyona girer. E, yaptığımız hamuru biraz beklettikten sonra tezgah üstünde bir yoğuralım birazcık isterseniz.
Mayalı ekmek hamuru. Üçe böldük.
Ee, evet, üçe bölüyoruz. İçini malzemesini söyleyelim. Patatesi haşlıyoruz.
Bakın içinde patates var.
Evet, patatesi haşlıyoruz. Tereyağıyla birazcık yoğuruyoruz. Tuz koyuyoruz ve bekletiyoruz. Soğutuyoruz. Soğuttuktan sonra yufkalarımızı, bezelerimizi hazırlayacağız.
Çerkez mutfağının en zor yemeklerinden dediler bana. Çok zormuş bunu tutturması.
Annem, yandık. Annem de burada. Şimdi beğenmezse ne yapacağız?
Evet. Kamera arkasında anneniz söyledi bana.
Siz hemen kapatın kameraları.
O da arkadan izliyor. Çıkmak istemedi televizyona. O yüzden kamera arkasından izliyor bizi.
E, yuvarlak bezelerimizi yapıyoruz. Hem de yoğuruyoruz birazcık daha. Bu şekilde.
Sacda pişiyor bu arada. Sacda pişiyor. Arkada sacımız da var. Biz sacda pişireceğiz.
Ha, evet, sacımızı fişe taktım ben. Normalde ocakta da pişirilebilecek bir şey bu. Ama biz e, fişli, elektrikli de yapalım daha çabuk olur dedik. Hamurumuzu biraz elimizle açıyoruz. Patatesimizi içine koyuyoruz. Bu biraz fazla gelebilir.
Top halinde kocaman koyduk.
Top haline. Şu şekilde topluyoruz.
Aa.
Ve kapatıyoruz.
İlk defa yiyeceğim.
Bunu çok seveceksiniz. Kabından daha güzel oluyor. Ben daha çok seviyorum.
Bence de. Ben de daha çok seviyorum.
Velibah. Patatesli börek diyebilir miyiz?
Börek yok.
Yok değil mi? Çerkez mutfağında börek yok. Aman.
Bütün Çerkezler bizi bombardımana tutar. Börek de nasıl dediniz velibah dedi.
Kesinlikle. Börek değil. Velibah bunun adı. Kamera arkasından düzeltti annemiz de.
Yani hemen telefonlarımız çalmaya başladı.
Bunları beklemesi lazım.
Mayalı hamur birazdan mayalanacak.
Evet. Ee, içini çekecek. Üstünü örtelim onu. Bir bezle.
Tamam. Yaklaşık on on beş dakika bu şekilde beklemesi gerekiyor.
Bir bez verir misin? Hamurumuz pa- e, patatesle özleşti. Mayalı hamur ama hani e, daha çok mayalanırsa açmamız zorlaşabilir. O yüzden ne diyoruz? Patatesi koyduğumuz için içine açılırken rahat olsun diye bekletiyoruz. Altını unlayalım birazcık. Elimizle. E, bunu hiçbir Çerkez hanımefendisi oklava kullanmaz ama biz her ihtimale <laughs> karşı kullanacağız.
Eyvah.
Elimizle açıyoruz bu şekilde.
Normalde elle açılır.
Elle açılır. Bakın e, ne kadar ortadan yaparsak kenarları patates içinde yayılacak.
Oo.
Yani bu gözleme gibi iki hamur arasında olan bir şey değil. O yüzden biraz zor. O yüzden zor dedik.
Patlamaması lazım hamurun.
Patlamaması lazım.
İlk defa tadacağım.
Yeter bu. Şimdi bu şeyimiz
Sacımız sıcak ısındı.
elimize ölçebiliriz sıcaklığı.
Oo. Bayağı sıcak, bayağı sıcak.
Bayağı sıcak oluyor. Özlem Hanımcığım bu şekilde kaldırıyoruz.
Bakın bu şekilde katladık.
Bakın.
Bakın sacımızın üzerine güzelce seriyoruz.
Evet. Hızlı hızlı çabuk çabuk çeviriyoruz.
Hızlı olacak.
E, kurumasın, kuruyabilir çünkü ve sürekli elimizde şöyle döndüreceğiz.
Derecesi yüksek.
Derecesi çok sıcak. Zaten hissediyorsunuz. Ben şuradan bir bez alayım.
Evet. Çok sıcak, çok sıcak. Bunu bu şekilde o zaman evde daha küçük yapıp teflon tavada da pişirebiliriz.
E, kalın tabanlı olması gerekiyor. Yoksa pişiremeyiz. Pişmez yani. Tabanı kalınsa hiçbir sıkıntı olmaz. Bakın döndürüyorum.
Oh, hiç yapışmıyor.
Yok, yapışmaz. Şimdi kabarmaya başlayacak.
Evet, pişerken kabarıyor.
Bakın.
Mayalı hamur olduğu için
Evet, mayalı hamur. Şimdi hanımlar bazen zorlanabilir. Şu şekilde çevirebiliriz bakın. Evet. Ununu alalım. Unlu biraz.
tam kızarmamış.
Kızarmayacak. Bu çevirerek pişireceğiz ya. Öbür türlü kurur. Şuralardan kurumaya başlar yoksa. Yağımızı da burada eritiyorum ben.
Bakın bir taraftan da yağ eritiyoruz.
Evet.
Tereyağı ya da sade yağ.
Yine sade yağımız.
Bir taraftan pişirirken bir taraftan da diğer hamurlarımızı açıyoruz.
Diğerine açıyoruz. Sık sık değiştirirsek yönünü patates de hani yerde ezilmez, kalmaz.
Bunları ayrı ayrı pişiriyoruz. Sunarken üst üste koyacağız hepsine. Çok ilginç bir tat ortaya çıkacak. İlk defa yiyeceğim. Merakla, heyecanla sizi izliyorum. Sevilay Hanım'ın annesi Erzurumlu olduğu için sade yağ alıyoruz. Biz şanslıyız. Bol yağladık.
Pişti, alalım bunu.
Hemen pişen velibahımızı da aldık ve üzerine koyduk. Bakın üst üste koyduk. Ne kadar ilginç bir görüntü. Şöyle kameramız güzel görsün. Burada yapabilir miyiz? Dur bir saniye. Şöyle ekranın önünde yapalım. İzleyicilerimiz daha güzel görsün. Ya, evet şöyle bakın. Üst üste koyduk. Çok ilginç. Tekrar tereyağı ya da sade yağ sürüyoruz.
Ya herkes sade yağ bulamaz. Tereyağı direkt tabii ki.
Evet, bilmeyenler olabilir diye ben tereyağı diyorum.
Evet. Çünkü bilmeyenler olabilir dediğiniz doğru.
Evet, her yerde kullanılmıyor çünkü sade yağ.
Her yörede yok. İsteyen, pek de hani sevmeyen de olabilir.
Ağır gelebiliyor.
Evet, ağır gelebilir. E, kenarlarını muhakkak yağlayalım ki kurumasın. Biz biraz bol yağ kullanıyoruz. İsteyen daha az yağla yağlayabilir tabii ki.
Evet. Son velibahımızı da koyduk.
Son velibahımız.
Ve üzerine koyuyoruz. Of, çok güzel koktu, çok güzel koktu tereyağı ile beraber. Özellikle bayram kahvaltılarında olmazsa olmazmış Çerkezler arasında.
Bayram sabahının birinci günü namazdan gelene kadar beyler, hanımlar bunu hazır eder, kahvaltı masasına koyarlar ve peynir, zeytin, domates neyse işte onunla birlikte bununla açarlar. Bir de en önemlisi biz bunu bir ıspanaklı yaparız, bir de kabaklı yaparız. Ama en çok patatesli tüketilir. Sevdiğimiz misafirlerimize muhakkak yaparız hemen.
Çok şanslıyız.
İnşallah beğeneceksin.
Bak şimdi ekstra bir tereyağı daha geldi.
Evet, bu şekilde.
Bu tereyağını da ortaya koyduk.
Aynen keseceğiz.
Ben bir fotoğrafını çekiyorum. Bu tarifleri yayından hemen sonra Instagram'da paylaşıyorum. Instagram adresim Dünyayı Tadıyorum. Facebook ve Twitter Dünyanın Tadı.
Önce Ekrem baksın. Ben ondan göreyim nasıl yendiğini öğreneyim. Ben de ona göre tadına bakayım.
Bu şekilde yiyoruz bakın şöyle. Buradan sarıyoruz.
Çatala sarıyoruz.
Evet. Bu şekilde batırıyoruz.
Oo, çok teşekkürler.
Buyurun. Ekrem'cim sana da sarayım.
Sevilay Hanım çok güzel olmuş bu. Çok güzel olmuş. Ben bayıldım. Bilmiyorum Ekrem sevecek mi ama ben bayıldım. Ben bayıldım. Harika bir tat. Çok lezzetli. Çok lezzetli. Nasıl olmuş Ekrem?
Müthiş, çok güzel.